Selamünaleyküm arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking Multiplayer oynuyoruz ve baştan da gördüğünüz üzere oyundaki tüm park görevlerini birlikte beraber yapacağız. Hemen size göstermek istiyorum. Şuradaki levels kısmının hepsini tek bir videoda bitireceğim. Tabii ki editli şekilde olacak ve sıkılmayacağınız şekilde olacak arkadaşlar. Şu an toplamda 12.313.420 paramız var ve videonun sonunda bitirdiğimizde bakalım kaç para gelecek. Tabii ki videoya geçmeden önce aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olursanız çok mutlu olurum. Abone olmayan kişilerin yüzdesi %80 arkadaşlar. %80 abone olmamış. Eğer izleyip hala abone olmuyorsunuz, abone olup destek verebilirsiniz arkadaşlar. Şimdi videoya geçelim. Let's go. En baştan başlayalım. Easy Parking. Bunlar zaten kolay görevler. Hemen şunu seçelim. Bunlar zaten kolay görevler. Hemen şöyle aracımızı park edelim. Güzel. İlk leveli böylece geçtik. İkinci level de kolay. Kardeşim ne yapıyorsun? Tamam. İkinci, bak bunlar kolay zaten. Bunları kolay bir şekilde geçebileceğiz. Buradan sola gidecekmişiz. Görevleri yapmıştım ben. Hatırlıyorum biraz daha. Ama zaten park görevlerini hiç yapasım gelmiyordu. Bu bölümde bakalım hepsini yapmaya deneyeceğiz. İnşallah yapabilirim. Bilgisayardan oynuyorum. O yüzden biraz sıkıntı çıkabilir. Bilgisayardan oynayınca ne bileyim böyle çok kötü dönüşler yapıyorsun böyle. Tam dönemiyorsun falan. Biraz kötü oluyor ama halledebileceğimizi umuyorum. Şuraya da geldik. Löp. Güzel. Peki arkadaşlar, siz bu görevlerin hepsini tamamladınız mı? Yoksa nereye kadar geldiniz? Ne kadar para kazandınız? Yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Böyle GTR'ımızı da koyalım buraya. Güzel. Bir görev daha yaptık. Bu görevler kolay zaten. Hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Buradan geri dönmemiz lazım. Aynen. Bunları kolay bir şekilde yapabiliriz. Aa, oyunum kastı. Full grafiklerde oynuyorum. İnşallah videoda bir sıkıntı, kasma, donma olmaz arkadaşlar. Full grafiklerde bu deneyimi yaşatmak istedim sizlere. Şuradan şöyle yukarı doğru çıkalım. Buradan sola gidecekmişiz. Okey, gidelim bakalım. Ya bu da kolay bir görevdi. Şöyle tam yerine koyalım. Bu da off-road yapıyormuşuz burada. Bunları da hatırlıyorum. Ama ileriki görevleri hatırlamıyorum. Tır görevlerinde çok zorlanıyordum bir aralar. Siz de zorlandığınız bir görev varsa ya da yapamadığınız bir görev varsa yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. İlk çarpışımda yaptım. Çok kaydı orada araç. Neden bilmiyorum. Burada biraz kaymıştı arabamız. Şimdi kaymadı. Güzel bir şekilde yaptık. Nereye park etmemiz lazımmış? Hemen şuraya park etmemiz lazımmış. Hiç hoşuma gitmiyor bu araç. Biliyorsunuz mu arkadaşlar? Çok kötü duruyor bu. Bir drift daha. Şuraya şöyle park et. Aman aman aman. Ya çarptım şeye bak. Durmadı araç ya. Şöyle hemen yavaş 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 yavaş. Güzel. Bunu da yaptık böylelikle. Benzinliğe girecekmişiz. Hemen gidelim. Buradan sola dönüyormuşuz. Buradan sağa dönüyormuşuz. Bu aradan giriyoruz ve istasyona geliyoruz. Güzel. Bunu da yaptık kolay bir şekilde. Şimdi tır süreceğiz. Oyunda içeriden sürmek tırı çok güzel oluyor. Bir o kadar da zor oluyor. Heh, şöyle. Bak içeriden sürmesi çok iyi ya. Güzel. Burayı da güzel bir şekilde park ettik. Buralar arkadaşlar eski harita. Şimdi böyle bir yer yok. Buraları hiç yenilememişler. Niye yenilememişler bilmiyorum. Keşke bunları da yenileseler bu park olayını. Sonuçta Car Parking ismi. Biraz yenilemeleri lazım bence. Burada kolaydı galiba.
Aynen, hemen şuraya ileri doğru gidelim. Şuradan şöyle geri gelelim ve kolay bir şekilde yapalım. Arkadaşlar canlı yayınlara başlamayı düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz, yorumlar kısmında yazabilirsiniz. Canlı yayınlara başlayalım mı ya da saat kaçta yapalım, bunları yazabilirsiniz. Ben yorumlarınızı okuyorum zaten, dikkate de alıyorum. Yani çoğu yorumu okuyorum vaktim oldukça. Buradan nereden giriyormuşuz? Buradan sola giriyoruz. Buralar kolay görevler ya. Şimdilik kolay. İleride zorlaşıyor hatırladığım kadarıyla. Hatta bir tane tır görevi vardı. Hiç uğraşasım bile gelmiyordu. Bakalım şu bu videoda zorlanacak mıyız bilmiyorum. Buradan hemen kolay bir şekilde şuraya. Şimdi bana oradan bir hamburger versene be. Bayağı bir görev yaptık. Şimdi sıradaki görevimiz Last Drive. <laughs> Mükemmel İngilizcem. Fark ettiyseniz arkadaşlar bilgisayardan oynadığım için şöyle oluyor. Ya böyle böyle şey gitmek zorunda kalıyorum. Nasıl diyeyim? Küt küt dönüşler yapmak zorunda kalıyorum. Oo, dağdan iniyoruz bu sefer. Bu Hummer'la. Hummer mıydı bunun ismi? Yok. Hummer aynen. O bak, burası çok tehlikeli. Burada yavaş biraz sıkıyorum şu anda. Durmuyor mesela araç. Evet hatırladım bak. Bu bölümü hatırladım. Bu bölüm biz biraz sıkıntılı bir bölüm ama üstesinden gelebileceğime eminim arkadaşlar. Çünkü yavaş gitmemiz lazım. Ne kadar kaydığını görebiliyorsunuz. Bayağı drift modunu alıyor sanki. Neyse geri geri gidelim buradan. Şöyle güzel bir şekilde ilerleyelim. Buraya da park etmemiz lazımmış. Hemen parkımızı yapalım. Güzel. Şimdi tırla bir yere gitmemiz lazımmış. Hadi gidelim bakalım. Buradan dönebilecek mi? Dönmez mi be? Kral be. Buradan da sola dönmemiz lazımmış. Şöyle biraz geniş açıdan alalım. Tek seferde dönmek istiyorum çünkü. Başarabilecek miyim? Yes. Güzel. Sağ şeritten gitmemiz lazımmış. Zaten şurada da durmamız gerekiyormuş. Çok iyi durdum bu arada. Çok iyi durdum. Buradan hemen düzgünce dönelim. Şu arabalara dikkat edelim. Güzel. Oo, bu biraz sıkıntılı gibi duruyor burası. Altımızda da Lamborghini var. Lamborghini var. Güzel. Güzel. Hemen Camaro'muzu aldık. Yine aynı yere polise çarptım bir de. <laughs> Tamam. Lan polis peşime takıldı arkadaşlar. <laughs> Ne yapıyor lan bu polis? Polis delirdi. Bak parking yine devrede. Kral ben şuradan geçebilir miyim? Teşekkür ederim. <laughs> Polis kafayı... Aa, buradan dönecekmişiz. Harbi polis kafayı yedi ya. Ha, şuraya park edecekmişiz. Güzel. Edelim şuradan. Nice hocam, nice. Güzel. Ha, yine karavanla bir şeyler yapıyoruz. Hadi yapalım bakalım. Burada tek seferde dönebilecek miyim? Aa, niye dönmüyor ya? Dur. Biraz daha genişten alıp sonradan kıvırmam lazım. Ev... <laughs> Ben şöyle dönmem lazım. Güzel. Buradan buraya girmem lazım. Girmeyi severim arkadaşlar. Çok saçma şekilde kaza yaptım. Aha polis. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Gelmiyorum abi. Polis bile bize abi diyor. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu sefer ne yapıyoruz? Oraya park etmemiz lazımmış. Kolay iş. Dedi ve yapamadı. Yok ya, yaparız.
Şöyle yaptım mı? Ve buradan da şöyle geri döndüm mü? Ve bunu ortaladım mı? Nice hocam. 3210 lira aldık. Yine hamburger almaya gidiyoruz. Arkadaşlar hamburger yemeyin, kuru fasulye yiyin. Bu kadar mıydı görev lan? Görev bu kadarmış. Teşekkür ederiz. İçinde eşyalar varken düşürmeden taşımamız lazım. Rahat bırakın beni. Rahat bırakın. Hemen düşüyorum Murat. <laughs> Bir şey diyeceğim. Neden bu araçla gidiyoruz ya? Bug falan mı oldu? Bu araç niye? Lan bug oldu bence. Bu araçla sürmüyorduk biz buraları. Ben öyle hatırlıyorum. Ya da ya ters şekilde. Ama sen bana demedin ki önceden. <laughs> Arkadaşlar bu arabayı görmeyin. Bu araba <laughs> ne lan? Bende niye böyle bir araç var? Neyse. Şşş, arkadaşlar görmeyin. Allah Allah, yavaş yavaş yavaş. Bu arada bayağı darmış. <laughs> Sinan seviyordu dar yerleri. Sinan be, özledik. Buradan bir de yukarı çıkartıyor bizi. Okey. Bir de şöyle bir şey var. O kadar yapıyorsunuz. O kadar yol gidiyorsunuz. Sonda yanıyorsunuz. Tam cringe böyle. Aa, nasıl desem böyle insan delirecek gibi oluyor. Neyse biz öyle bir şey yaşamayız işte. Dur insan. Heh. Şimdi geri geri gideceğiz. Buraya gelmiştik zaten. Şimdi sağ yaparsam sola gidiyoruz. Tamam. Dur dur. Heh. Güzel güzel. Buraya park etmem lazımmış. Dur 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 dur. Ya mükemmel park ettim. Öyle değil mi arkadaşlar? Bence çok iyiydi. Yine Mercedes'te gidiyoruz bir yerlere bakalım. Buradan içeri girmemiz lazımmış. Yayalara çarpmayalım. Yayalar her şeyimiz. Lamborghini'm var. Lan saat dönecekmişiz de. Dur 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 dur. Aman dikkat. Tamam. Şuraya park edecekmişiz. Umarım ters mers istemez. Aa, ters istemez dedikten sonra gelen ters isteme isteği. Böyle yaptım mı? Buradan böyle geri geriye aldım mı? Sonra geriye baktım mı? Aracın hala önü pert. Sonra buradan böyle döndüm. Şurayı vurmamak şartıyla geldim. Ama oraya dikkat ediyoruz. Biraz öne doğru gittim. Birazcık. Polise değdirmemek adıyla. Evet, güzel. Güzel, o araya girdik. Dön oğlum. Görmüyorum, görmüyorum. Heh. <laughs> Kör oldum, görmüyorum. Bunları yaparken Bursaspor'a destek olabilirsiniz. Yine geri geri park edebileceğimiz bir görev daha. Ne yapıyoruz burada şimdi? Yine aşağı doğru iniyoruz. Güzel. İnelim bakalım aşağı. Peki neden bu araç Tasimo abi? Oy oy, çok çok böyle ucundan yırttık ha. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Ucundan. Make a reverse parking. Okey. Okey okey. Neredesin sen?
Buradan yukarıda çıkmak zorunda kalıyoruz. Kanka buradan dönebilecek misin? Dönersin değil mi? Döndü döndü. Buradan da dönersin sen tek atışta. Döndü. Kral be. Dur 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 dur. O kadar yapıp sonra ölmek istemiyorum. Tamam. Buradan buraya geldik. Bir de ters park etmemiz lazım da. Park etme yeri nerede oğlum? Ha, buldum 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 buldum. Biz arka taraftan gideceğiz arkadaşlar. Beyin işte bedava ya. Buradan <laughs> gidiş yok. Ha buradan. Ha tamam buldum. Beyin beyin. Arkadaşlar beyin işte ya bak. Ters park etmemiz gerekiyordu. Ben hemen buradan geldim. 2 saat orada dönmeyle uğraşmadık ve arkadan geldik. Taktiks. Şimdi ne yapıyoruz kanka? Ha, buradan geri çıkıyoruz. Buraya en son koymuştuk. Buradan geri çıkmamız lazım. Üf, güzel geri çıktık. Araç var. Aa, soluma bakmadım. Soldan araç geliyor mu? Sağdan da gelmiyor. Güzel. Tamam. Nereye park edeceğiz? Ha, buraya. Ters park edeceğiz bu arada. Güzel. Nice. Buradan da kaç kaldık? 1600. Bu sefer yine ters yapacağız. O içten kullanıyor. Hadi içten kullanalım bakalım. Oha çok iyi lan. Arabanın içi çok güzel. Oha arabanın içi gerçekten çok güzel. Biraz geriye doğru yaslanmamız lazım. Ha? İçeriden kullanacağım. Şu an sağ tarafını görmüyorum. Aa ucundan değdi ya. Tüh tamam. Ben görmüyorum hiçbir yere. Aha görmeden yaptım. Çok güzel. Çok güzel. Devam. Ha, zaten içten oluyormuş. Dıştan yapamıyormuşuz. Kanka ben arkamı nasıl göreceğim? Yine bir yerlere çarpıyorum ama. Aha. Aha buldum buldum. Nerede? Yes yaptım be. Oh çok zor oldu arkadaşlar. İçeriden. Aha yine içeriden sürüyoruz. Ben bunu sevmedim bu arada. Arkamızı nasıl göreceğiz? Bilen yazsın arkadaşlar. Arkamızı nasıl göreceğiz? Aynaları bir yerden açabiliyoruz mu? Açamıyoruz ki, ben öyle hatırlamıyordum. Neyse buradan. Bu kadar mıydı yani? Tamam, paralel. Uuu bu bayağı zor arkadaşlar. Bu paralel parking olayı bayağı sıkıntı bu arada. 100 yıl sonra yapıyormuşumdur. Ortalamam gerekiyormuş. Tamam. Deneriz hocam. Tamam, buradan geldik. Burayı kıvırdık. Biraz daha kıvırdık. Sonra ucundan çarptık. Tamam tamam. İlk denememizden sıkıntı da yok. Şöyle bir olay vardı. Instagram'da görmüştüm.
Şunu da şöyle yaptım mı? Aa, tam da direğe geliyor. Aa, tamam. Sıkıntı. Sıkıntı değil. Sıkıntı değil inşallah. Böyle biraz daha gelelim. Ortalamam lazım. Ama her zaman buraya geliyor. Niye acaba? Biraz daha... Oh, yaptım. Yaptım. Yes. Güzel. Abi burası geçmiyor ki. Benim illa geri mi dönmem lazım? Gerçekten mi? Tamam. O girdim girdim girdim. Girdim girdim. Şşş, hiçbir yere çarpma, hiçbir. Lan burası çok dar. Alo. Sen ciddi misin ya? Ters mi döneceğim ben buradan? What the fuck?
2,000 years later.
Tekrar geldik. Tamam. Çöp kovası hala yerde. Tamam, o zaman şey yapacağız. Bu sefer bunu yapacağım. Tamam. Şimdi şuraya doğru gireceğiz. Ve şöyle. Aynen. Uf. Yine olmadı. Niye olmadı? Şöyle gelmem lazım benim yine. Ve böyle gelmem lazım. Aa. Heh, dur. Dur. Böyle yapacağız mecbur. Bir sağ. Sol. Sağ. Bir sol. Aha! Oldu! Oldu lan! Yaptım sonunda. <laughs> Aa, ne kadar uğraşıyorum ya.